Spor Aktüel kaldığı yerden devam ediyor. Farklı bir konuğumuz olacak demiştim. Battal Gazi Özçınar bizlerle birlikte. KYOKUSHİN Milli Takımı antrenörü kendisiyle. Yolda ufak bir kaza yaşadıkları için biraz gecikme olmuş. Hocam hoş geldin, geçmiş olsun.
Evet hocam, hoş bulduk. Çok teşekkür ederim sabrınızdan dolayı. Metrobüsteydik. Hatta sporcular bile yarısı şeyde kaldı.
Kaldı orada.
Evet, ben ancak yetişebildim. Bundan dolayıdır.
Bir yaralanma, bir bela.
Yok yok, bizim önümüzde olmuş.
Tamam.
Biz sadece o hat içinde kalmak zorunda kaldık. Geciktik. Bu yönden dolayı özür dilerim.
Estağfurullah. Geçmiş olsun. Şimdi süremiz azaldığı için biz hemen bir başlayalım sizde. Daha bir seneye yakın oldu herhalde biz sizde program yapalı ya da belki 6-7 olmuştur.
Evet, evet. Evet, evet.
O günden bugüne bir değişenleri konuşalım. Neler başardınız? Herhalde bir 3 gümüş, bir bronz madalyanız oldu galiba Bulgaristan'da, Sofya'da düzenlenen turnuvalarda.
Evet. Sofya'da vardı. Türkiye.
Buyurun hocam, siz başlayın istediğiniz yerden, devamını getirelim.
Tabii ki biz 2023 ve 2024 yıllarında Türkiye Karate Federasyonu o dönemde, şimdi değişti yönetim. Hasan Abit Uğuz döneminde o zamanki teknik heyet, işte Merkez Hakem Kurulu Başkanı İsmail Keskin'di, Teknik Kurulu Başkanı Abdullah Miksar'dı. Türkiye'de bir Balkan Şampiyonası oldu. O büyük bir şampiyon oldu. Çok da güzel oldu. Türkiye birinci oldu. Benim sporcularımdan o zaman bir altın, bir gümüş, bir bronz madalya aldık. O çocuklarımız güzel bir başarı elde etti. Biz daha sonra Bulgaristan Sofya'da bir Doğu Avrupa Şampiyonası'na katıldık. Bu Avrupa Şampiyonası'na 4 sporcu katıldık. 3 tane ikincilik, yani Avrupa ikinciliği, bir de Avrupa üçüncülüğü kazandık. Mütakiben yine Türkiye'de Türkiye Karate Federasyonu'nca Karabük ilinde KYOKUSHİN Türkiye Şampiyonası oldu. Biz orada da bir altın bir gümüş madalya aldık ve milli takıma girmeye hak kazandık. Yani güzel bir başarı dönemi oldu.
Hı hı.
Bu arada tabii ki Türkiye Karate Federasyonu tarafından Tahkim Kurulu kararıyla Budokai'den Tahkim Kurulu kararıyla karateye aktarılan hakemlik denklikleri oldu. Daha sonra işte bu yılda el değişti. El değişince haliyle biz yine tabii ki KYOKUSHİN Karate ve Budokai olarak devam ediyoruz. Budokai'de de yine bu sefer Abdurrahman Akyüz Federasyon Başkanımız oldu. Türkiye Şampiyonası'na katıldık. Türkiye Şampiyonası'nı mütakiben milli takımımız kısmetse Macaristan'a Avrupa Şampiyonası'na gidecek. Kyokushin'de de Polonya'da yapılacak olan bir Avrupa Şampiyonası var. İkisi de birbirinin benzeri dallar olduğu için.
Ne kadar süre var?
Mayıs ayında, ikisi de Mayıs ayının içerisinde olacak.
Hı hı.
Tabii ki tercih ya Budokai'den ya Kyokushin'den ama genelde ağırlık sanırım Budokai'de olacak.
Budokai'de olur.
Çünkü çok geniş bir yelpazesi var. Abdurrahman Akyüz Başkanımız bu yönde çok bir önemsiyor. Biz de ulusal hakem, uluslararası hakem olarak inşallah. Bunun arkasında bizim de...
İlk deneyim mi olacak yoksa hakemlik uluslararası arenada?
Hayır, yok, uluslararası çok yaptık.
Hı hı.
Dünya şampiyonası var bizim 10 Mayıs'ta İFK KYOKUSHİN İFK Dünya Şampiyonası var. Geçtiğimiz günlerde ben online bir seminere katıldım. Dünya Federasyonu Türkiye temsilcisi İsmail Yıldırım, bir de İsa Sağlam hocamız var. Onların organizasyonunda, gerçi İsmail Yıldırım Hoca Türkiye'ye de geldi.
Hı hı.
Yarın da buluşacağız. İşte Fatma, ben şu anda görüyoruz onun yaz sezonu boyunca güzel bir çalışmalar yaptıydık. Şu anda çok iddialı, çok evet açık alanda Hadım Baba açık alanda daha çok güzel.
Açık alanda çalışmaları da yapıyor. Daha mı iyi oluyor hocam açık alan? <laughs> Özgür mü hissettiriyor ne abi?
Çünkü oksijeni, evet orası açık hava olduğu için oksijeni daha çok alma imkanı var. Burası Hadımköy, Hadım Baba Parkı. Fatma çok başarılı. Zaten aslında o da yolda kaldı, o da gelecekti.
Hı.
O da ulusal hakem oldu. Aynı şekilde de sağlık görevlisi olduğu için. Bunlar da Rusya'daki ekibimizden Allah Hanım'ın, bunlar da çok başarılı. Onlar da katılacaklar. İstanbul'da bir şampiyonamız var. Evet, bu sporcularımız da çok başarılı. İstanbul'da bir şampiyonamız var. Ayın 26-27 Nisan'da
Hı hı.
minikler, alt minikler ve yıldızlar maçımız olacak. Onlar da Antalya'dan gelecek, Alanya'dan gelecekler. Tabii biz bu arada tabii ki sporumuza çok değer destek verenlerimiz oldu. Mesela size kayısımızı gönderen Malatya Battal Gazi Belediye Başkanımız var. Benim gönüldaşımdır.
Hı hı.
Çok sevdiğim, biz de teşekkür ederiz.
Kendisine çok teşekkür ediyoruz.
Şu anda kayısı nöbetindeler. Çünkü dün gece Malatya'da aşırı derece kar yağdığı için don olacak olmayacak diye kayısı üreticilerinin derdine düştüler.
Evet.
Onların da selamları var Bayram Başkanımın, Battal Gazi Belediye Başkanımın. Aynı şekilde Arnavutköy Belediye Başkanımız da bu bir çalışma başlatacak inşallah. Almanya'dan bize güzel destek var. Ramazan Yıldız abimiz çok kıymetli bir insan. Hem maddi anlamda, maddi ve manevi anlamda sporcularımıza sahip çıkıyor.
Maddi anlamda manevi her türlü herhalde. Evet.
Hasan Basri Uluç var yine Malatyalı bizim hemşerimiz.
Hı hı.
Çok değerli insanlar. Ramazan Yıldız hem Kur'an kursuna hem de sporcularımıza uzun zamandan beridir kendisi değer ve destek veriyor. Bir de bizim Ruhi Akbulut hem iş insanı hem de hakemimiz. Ortağıyla birlikte Ruhi Akbulut, Ruhullah diyoruz. Şu anda da Tekirdağ'da izliyorlar. Sporun içinde olan bir hakem ve iş insanı. Ortağıyla Deniz Bey'le birlikte böyle bir şey yapacaklar inşallah. Bu arada tabii ki ben sizden sonra da üniversite <laughs> hazırlıklarım oldu. Üniversiteye kazandık, fizyoterapi bölümü.
Hı hı.
İkinci sınıf, son sınıf. Sınıf arkadaşlarım var hepsinden.
<laughs>
<laughs> Onlarla derslerimizi çalışacağız. Şimdi izliyorlar da zaten, rektörümüz de izliyor. Biz buraya Akit TV'ye geldiğimiz dönemdeki şampiyon sporcularımdan bir tanesi Selnur Ağa'ya.
Evet.
Yenilmezliği devam ediyor. Fatma devam ediyor. Orada yetişenlerin hepsi Avrupa Balkan şampiyon oldu.
Çok iyi maşallah.
Akit TV'de geldiğimiz yayın programında verdiğimiz sözlerimizde hep tek tek durduk.
Tuttunuz.
Çalışmalarımız işte hem hakemlik, yani iki federasyona bağlı olduğumuz için ağırlık Budokaido, Abdurrahman Akyüz başkanımızın. Tabii ki KYOKUSHİN çok sert bir spor olduğundan dolayı çok aşırı derecede çalışmamız gerekiyor. İşte Fatma da burada izlediğimiz gibi saatlerce bir çalışma neticesinde çok güzel bir kondisyona sahip çıktı.
Hı hı.
Avrupa dereceli oldu, ulusal hakem oldu. 10 Mayıs Lisbon galiba Almanya'da ki Dünya Şampiyonası'na ilk defa biz uluslararası hakem olarak görev alacağız. Hasan Aslan Hoca ve ben iki kişi uluslararası seminere girdik, kabul edildik.
Hı hı.
Katılacak sporcular Selnur Ağa'ya, Yaren Aslan ve Fatma Coşkun, 3 tane iddialı sporcumuz ve yenilmezliği olan sporcular bunlar ki Dünya Şampiyonası'nda ülkemize derece getirecek kapasitedeler. Arnavutköy Belediyesi'nde de bir çalışma başladı. Çok güzel bir belediye başkanımız ve Mahmut Müdür bu konuda önem gösteriyor sanırım. Güzel bir ekip de orada kuracağız. Alanya'daki ekip de 18 Mayıs'a gelecekler bunlar. 27 Nisan'a yetişemiyorlar. Onların yaş kategorisine göre müsabaka olacak. Kyokushin'de söylediğimiz gibi önceki yönetimdeki olan Merkez Hakem Kurulu ve Teknik Kurul'un yapmış oldukları başarıyı inşallah bunlar da yakalar diyorum.
Devam et. Hı hı.
Yaparlar diyorum. Öyle gözüküyor.
İnşallah.
İsmail Keskin Hoca da istedik geliyor ama Abdullah Miksar Hoca da Bursa'da, onlar yetişemediler ama karate'de, Kyokushin'de çok büyük bir potansiyelimiz var. Budokai'de çok büyük bir potansiyelimiz var. Madde anlamdaki destekler de işte söylediğimiz gibi Ramazan Yıldız, Hasan Basri Uluç, Hakan Bay Belediye Başkanımız, Bayram Taşkın işte Battalgazi Belediye Başkanımız. Onlar tabii ki şu son zamanlarda bir de biz deprem bölgesi olduğumuz için öncelik depremdeki o sıkıntıların giderilmesi. Tabii bununla birlikte spor, kültürel, sanatsal faaliyetler de ihmal edilmiyor. Ki sizlerin de bize vermiş olduğu güzel bu fırsatlardan dolayı da çok teşekkür ederiz. Aldığımız güçle de yola devam ediyoruz. Ve dünya şampiyonasına buraya dünya şampiyonu olarak geleceğimize inancımız tam.
Vallahi bizim de öyle yani. İnşallah yenilmezlik serileri de devam eder sporcularımız.
Serimiz devam eder. Evet, yani <laughs> biz bu alanda çok çok iddialıyız. Yeter ki sahip çıkılsın.
Peki bu son şey olarak alalım. Ukraynalı sporcular herhalde sizlerle.
Evet, onlar bizden gelecekler.
Bir çok kısa bir dakikamız varmış. İsterseniz hem onlarla bahsedelim ya da siz eğer toparlamak istiyorsanız farklı sözlerle o da olur.
Tamam. Alanya'daki olan, Ukrayna'daki o savaş nedeniyle olan sporcularımız, onlar minikler kategorisinde Allah Hanım'la birlikte gelecekler. Onların lisansları, oturum şeyleri var, izinleri var.
Hı hı.
Türk, onların TC kimlikleri de var. Gelecekler ilk resmi şampiyonasına burada İstanbul'da katılacaklar. İstanbul'daki 18 Mayıs'ta katılacaklar.
İlk yarışmalarını yapacaklar. Ondan sonrasını artık kademe kademe devam ettireceğiz.
İlerleyecek.
Zaten ekranda da görüyorum kendilerini. Çalışmalarımıza hız verdik. Her iki federasyon başkanımıza da güvenimiz tamdır. Ercüment Taşdemir. Önceki federasyon başkanımız Aslan Abit Uğuz Başkanımıza sonsuz teşekkürler. Çok imkanlar bize tanıdı. Seçilseydi aynı imkanlar devam ettirecekti. Şimdiki federasyon başkanımız da aynı sancağı devam ettirecek. Daha da belki çıtayı yükseltecek. Buna inancımız sonsuz.
Peki.
Abdurrahman Başkanımıza da çok teşekkür ederiz. Sizlere de çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Biz çok sağ olun, çok mersi.
Çok sağ olun. Teşekkür ediyorum katılımınız için. Battal Gazi Özçınar bizlerle birlikteydi. Spor Aktüel'i noktalıyoruz efendim. Haftaya yine aynı günde aynı saatte görüşmek üzere. Hoşçakalın.